Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir kahve falı için sizlerle bu videoda beraberiz. Ben sizler için genel bir kahve falı yorumlayacağım. Falımız izleyen kişiye özel olup genel bir faldır arkadaşlar. Ben izleyen kişiye özel niyet ediyorum. Herhangi bir şekilde bu videoyla karşılaştıysanız bu falın sizin niyetinize yorumlandığı konusunda bir hatırlatma yapmak istiyorum. Hepinize aynı zamanda güzel, mutlu haftalar diliyorum. Gönlünüzden geçen tüm güzel dileklerin kabul olması dileğiyle güzel temennilerle başlayalım istiyorum videoma. Belirtmiştim zaten genel bir kahve falı yorumlayacağım. Ama kanalıma hala abone olmadıysanız lütfen videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın dedikten sonra hemen sözümü daha fazla uzatmayacağım ve fincanımızı açarak yorumlamaya geçeceğim. Evet, sizler için yeni bir fincanla bakıyorum bugün falıma. Seviyorum aslında. Her fincanın enerjisi başka olduğu için ara ara böyle farklı fincanlarla da fal bakmayı seviyorum. Şöyle sizlere göstereceğim. Bir göz gezdirdikten sonra ben de yorumuma geçeceğim. Ya bir yolunuz var ama bu yol sanki hep bir gitmeye niyetlenip de bir türlü gidemediğiniz, başka başka sebeplerden dolayı gidilmemiş bir yer görünüyor. Belki bir ziyaret, belki gezmek, görmek amaçlı, tatil, gezi amaçlı daha doğrusu bu şekilde istenen, gitmek istenen bir yerde, bilemiyorum artık ama nihayet gidilecek diyor size arkadaşlar. Yani ama buraya sanırım tek başınıza gitmeyeceksiniz. Yanınızda en az bir kişi daha olacak. Belki ailecek gideceksinizdir, bilemem. Ama siz ve yanınızda en az bir kişi daha bulunacak. Ama bu 4 vade çıkmış, 4 gün, 4 hafta veya 4 ay sonra artık nereyse burası arkadaşlar gideceksiniz. Çünkü çok istemişsiniz. Kalbinizden çok geçirmişsiniz. Ama bunu illa tatil diye düşünmeyin. Belki bir akrabanızı görmek istediniz. Hep bir niyetlendiniz ama bir olay, bir gelişme vesile oldu. Sebep oldu, göremediniz, gidemediniz, hep bir işiniz çıktı. Böyle bir şey de olabilir ama gitmenin size huzur vereceği bir yer olduğunu görüyorum. Yani buraya gittiğinizde asla pişman olmayacaksınız. Tam olarak düşündüğünüz gibi geçecek bir gezi veya ziyaret, bilemiyorum, öyle bir şey olacak. Kendinizi hiç istemediğiniz bir tartışmanın içerisinde bulabilirsiniz. Yani hiç tartışmak istemiyorum modundasınız. Karşınızdakinin sizin üstünüze gelerek sizi aslında bir tartışmaya çekme eğilimi var.
Bu kişiyle ya devamlı olarak tartışıyorsunuz ya da bu konu neyse tamamen farklı düşünüyorsunuz ki tartışmanın sizi bir sonuca götürmeyeceğini fark ettiğiniz için artık bıkmışsınız ve enerjiniz düşük bir şekilde yapacağınız bir tartışma bu. Hatta belki sırf konu uzamasın diye bazı şeyleri kabulleneceksiniz. Ağzınızdan çıkmayacak bazı şeyler, sen haklısın deyip konuyu kapatır gibi bir haliniz var. Ben böyle gördüm burada. Sanırım bu hafta içerisinde yaşanacak bir tartışma, çünkü çok yakın bir tarihi gösteriyor. Yani maksimum 10 gün içerisinde yaşayacaksınızdır. Ben bu hafta içerisinde yaşanacak olarak gördüm. Kim bu bilmiyorum ama zaten normalde de dedim ya, böyle zıt fikirleri savunduğunuz için bu tartışmanın çok gereksiz olduğunu farkındasınız. O yüzden istemeye istemeye giriyorsunuz bu tartışmaya ama büyüyecek bir konu değil. Dediğim gibi zaten siz kabul edip susuyorsunuz. Bakın şurada görüyor musunuz? Sanki yere çökmüşsünüz. İki elinizi şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum. İki elinizi kafanıza doğru getirmişsiniz ve hani ben ne yapıyorum dercesine bir düşünce içerisindesiniz. Hani böyle bir pişmanlık gibi ya da işte yapıyorum yapıyorum ama ben bunun sonucunu görebilecek miyim? Hata mı yapıyorum acaba? Boşa mı emek veriyorum acaba düşüncesi bu. Bunu size şu şekilde anlatacağım. Olmayacak şeyler için kendinizi çok hırpalıyorsunuz. Bazı insanlara ağzınızla kuş tutsanız bile yaranamazsınız ve herkesin beklentisine göre hareket etmek de zaten sizin göreviniz değil. Yani siz sanki herkes beni sevsin diye canınız istemeye istemeye de olsa arkadaşlar çevrenize uyum sağlamaya çalışırken yani kendi isteklerinizi ve beklentilerinizi göz ardı ediyorsunuz. Ama bunu bütün ilişkilerinizde yapıyorsunuz. En çok siz çabalıyorsunuz diye patronunuzun en çok sevdiği personel siz olmayacaksınız. Ya da siz arkadaşlarınızın her dediğini yapıyorsunuz diye onlar da sizin her dediğinizi yapmayacaklar. Yani bunu artık bir fark edin lütfen diyor size burada. Çünkü hiçbir şey sizden daha önemli olmasın. Bu durum sizi yıpratıyor artık. Bu anlamda ciddi bir uyarı çıkmış. Bakın aslında siz de bir kafanıza dank etmiş düşünüyorsunuz zaten. Yani ben yapıyorum ama onlar neden benim yaptığım şeyleri benim için yapmıyorlar diye. İşte bazen gerçekten iyi niyetli olmak insanın başına böyle hani bir ne derler, dünya hassas kalpler için bir cehennemdir diye bir söz vardı ya, tam olarak böyle miydi bilmiyorum. Tam olarak böyle bir durum aslında. Siz hassas olduğunuz için ama kimse kırılmasın, kimse üzülmesin, beni de böyle kabul etsinler, ben onların istediğini yaparım modunda siz kendinizi çevreye uyumluyorsunuz ama onlar size uyumlamıyor. O yüzden lütfen diyor artık ayağa kalkın. Bakın böyle çömelmiş bir vaziyette duruyorsunuz. Ayağa kalkın ve canınız ne istiyorsa onu yapın. Bırakın, alınan alınır, küsen küser. Siz herkesin her istediğini yapmak zorunda değilsiniz. Çok hırpalıyorsunuz kendinizi.
Şurada karşılıklı bir kişiyle konuşmanız var. Ama sizin sanki bu konuşmanızdan sonra karşınızdaki size alınacak gibi görünüyor. Ama normal bir lafa alınmaktan bahsediyorum. Hani buluttan nem kapmak derler ya, tam olarak böyle bir durum. Yani doğru bir lafı yanlış anlayacak. Belki biraz hassas bir dönemi olabilir bu kişinin ya da normalde de alıngan birisi, bilemiyorum. Bu kişinin artık küsmelerine alıştınız mı? Ya da hani ne alaka şimdi, niye alındı, bunda alınacak ne var diyeceğiniz bir şey mi? Yani sizden kaynaklı bir şey değil. Evet, sizin ağzınızdan çıkan bir sözden dolayı alınıyor ama kendi hassasiyeti sebebiyle. Çünkü siz yanlış bir şey söylemiyorsunuz burada. O yüzden lütfen siz kendinizi suçlamayın. Bu kişi kendi hassas dönemi, sonradan kendisi de fark edecek zaten, konuyu büyüteceğini zannetmiyorum. Şöyle de kendinize çok aydınlık çıkmışsınız burada. Yeni yeni hedefler koymuş, yeni yeni hayaller kurmaya başlamışsınız arkadaşlar. O kadar aydınlık görünüyor ki burada. Bir umut dolmuşsunuz yani sanki tekrardan. Ama lütfen bunu bir müddet kimseyle paylaşmayın. Negatif enerjiyi üstünüze çekmeyin. Bakın şu an gerçekten bunları düşündükçe bir pozitif enerji doluyorsunuz. Ama bunları birine anlatırsanız tekrar o negatif enerjiyi hayatınıza çekeceksiniz diyor. Çünkü etrafınızda siz fark etmeseniz de çok fazla kıskanç insan var. Yani yüzünüze gülüp de içten içe asla kendilerinden çok daha iyi bir durumda olmanızı istemiyorlar. Ya çok daha iyi durumu bırakın. Yani kendisi atıyorum 50 liralık bir bluz giyiyorsa sizin 100 liralık bir bluz giymenizi bile kıskanan insanlar var çevrenizde. Yani benden bir tık bile üst olmamalı. Ben ondan daha iyi bir konumda olmalıyım. Böyle insanlar görüyorum. O yüzden birazcık daha hedeflerinize doğru sessizce ilerlerseniz eğer çok daha kısa sürede ulaşacağınızı görüyorum. Zaten önü çok açık. Bakın görmüşsünüzdür. O kadar aydınlık ki bu hayallerinizin, isteklerinizin gerçekleşme şeyin yolunda hiçbir engeli yok önünde. Ama işte siz birilerine anlatırsanız bunu biraz daha yavaşlatmış olacaksınız. Siz birine anlattınız diye hedefleriniz gerçekleşmeyecek mi? Tabii ki gerçekleşecek. Ama lütfen o negatif enerjiyi hayatınıza çekmeyin diyor. Bunu daha önce çok sık yapmışsınız. En azından tekrar bu hataya düşmeyin diyor. Bu arada şöyle bir göz var şurada, gördünüz mü? Ama çok güzel bir göz. Yani size öyle bir hayranlıkla, öyle bir beğeniyle bakan birisi var ki yakın bir zamanda size karşı böyle bir beğenisini dile getiren birisi olabilir. Yani bunu illa ilişki anlamında düşünmeyin. Tabii ki bekarsanız ya da hayatınızda hiç kimse yoksa bunun böyle bir şey olma ihtimali çok daha yüksek. Bana çağrıştırdığı şey direkt sanki duygusal anlamda fiziksel bir beğeniymiş gibi ben hissettim. Çünkü gözlerini sizden alamayan birisi.
Ama bu belki iş hayatında sizin yaptıklarınızı beğenen ve sizinle çalışmak isteyen ya da işte etrafta akrabalar arasında, komşular arasında, arkadaşlar arasında bilemiyorum bir ortamda size beğenisini dile getirecek biri vardır. Yani bir hayranlık uyandırmanız söz konusu, öyle anlatacağım artık. Bir de son olarak tabağınızda şöyle bir görüntü var. Bakın dil gibi çıkmış en dipte, görüyor musunuz? İçinize oturmuş. Birisi size yakın bir zaman önce bir laf mı etti? Bu sanki içinize oturmuş. Bana neden böyle söyledi? Neden bu eleştiriyi aldım ya da neden benim dedikodumu yapmışlar? Belki dedikodu, belki eleştiri, bilemiyorum. Direkt yüzünüze karşı da söylemiş olabilir. Belki başkasından duydunuz. Böyle bir şey de olabilir. Ama bir içerlemişsiniz. Yani içinize oturmuş. Belki o zaman o kişiye karşı çok belli etmemiş olabilirsiniz. Ama içinizde, kalbinizde bir sıkıntı olarak kalmış. Lütfen kalmasın arkadaşlar. Çünkü diyorum ya, çevrenizde çok fazla memnuniyetsiz insan var. Yani ne yaparsanız yapın bu kişilerin eleştireceği bazı şeyler var. Biraz bulunduğunuz çevreyle alakalı bir durum bu. Belki çevrenizi değiştirmeyi düşünebilirsiniz. Yeni arkadaşlar edinebilirsiniz. Yeni kişilerle tanışabilirsiniz. Bundan kaynaklı ama dediğim gibi hiç kale alınacak bir şeyler değil yani söyledikleri ya da arkanızdan konuşulan ya da size eleştiri olarak sunulan şeyler. Bu arada tabağınıza geçtim. Evet, şöyle peçetemi de koydum altına. Şimdi sizlere gösteriyorum tabağınızı. Duygu dünyanızı ben çok dengesiz gördüm arkadaşlar. Çok dengesiz bir ruh hali yansımış buraya. Yani bir gülüyorsunuz, bir ağlıyorsunuz. Bir çok umutsuzsunuz, bir de diyorsunuz ki böyle ben her şeyi yaparım. Yani duygularınız sabit kalamıyor. Bir de ne yaşarsanız içinizde yaşıyorsunuz diye yansımış buraya. Evet, çok hızlı duygu geçişleriniz ya da her şeyi hissetme durumunuz, eğiliminiz var ama bunu insanlara yansıtmıyorsunuz. Onlar beni üzgün görmemeli, onlar beni güçsüz görmesinler diye sanki müthiş bir çabanız var. 3-4 haftaya kadar aslında, yani bir ay gibi düşünün bunu. Bir toparlanma olacak inşallah. Kendinizi çok daha iyi hissedeceğiniz bir dönem olacak arkadaşlar bir ay sonra. Yani duygu dünyanızda net bir şekilde sakinliği yakalayacağınız dönem olacak bir ay sonra. Şu an birazcık daha dediğim gibi böyle geçişler yaşıyorsunuz. Yani bir üzülsem mi, sevinsem mi? Bir diyorsunuz ki ben hiçbir şey yapamıyorum, benim hayatımda her şey ters gidiyor. Bir de diyorsunuz ki tamam ya yaparım, ben her şeyin üstesinden geldim bugüne kadar. Bunun da üstesinden gelirim. Bunu inşallah oturtacaksınız ve olumlu yönde olacak bu. Yani tamamen pozitif bir şekilde etkileneceğiniz bir dönem olacak bir ay sonrası için.
Yani size çarpıtılarak anlatılmış veya da eksik, hatalı aktarılmış bir haberden, durumdan bahsediyorum arkadaşlar. Böyle bir şey görüyorum ben. 20 güne kadar bu meselenin aslını öğreneceksiniz. Yani bu haber zaten duyduğunuz ya da zaten vakıf olduğunuz bir konu ama diyeceksiniz ki meselenin iç yüzü hiç de öyle değilmiş. Bak bize bu şekilde aktarmışlardı ama aslında böyle değilmiş diyerek bir aydınlanma yaşayacaksınız bu konu hangi konuysa. Hani bilemiyorum hangi konu olduğunu ama biz zaten haberini aldığınız bir şeyin aslında sizin duyduğunuzdan farklı bir şey olmasını öğrenmek. Hayatınızda sürekli olarak bir fırsatları kaçırmaktan yakınıyorsunuz sanırım. Yani hep kaçırdığınız fırsatlar olmuş. Fark edememişsiniz veya da belki enine boyuna düşünmeden kestirip attığınız fırsatlar olmuş ve değerlendiremediğiniz için sonrasında çok dövünmüşsünüz. Ama arkadaşlar sizin yıldızınız oldukça yüksek. Yani hayatınızda bu fırsatlar hep olacak görünüyor. Kaçırdıklarınız için dövünmeyi bırakın diyor burada size. Çünkü siz bir fırsatı kaçırdıysanız hep onun üstüne duruyorsunuz. Yani evet, ben 2000 yılında bir arsa almalıydım. O arsayı almadım. Bak şimdi o arsalar ne kadar değerlendi. Ben gittim salak gibi paramı başka bir yere yatırdım. Affedersiniz bu arada salak kelimesini tamamen sizin kendi kendinize yüklenirken söylediğiniz kelimeler bakımından bu tarz kelimeler kullandığınız için kullandım. Hani ben gittim de çok saçma bir yere yatırdım parayı, bak görüyor musun? Hiç şansım olmadı. Ya da ben zamanında şu iş teklifini kabul edecektim. Bak şimdi arasam da bulamıyorum bu işi dercesine. Hani böyle tavrınız var. Kendinize karşı özellikle çok yükleniyorsunuz. Ama diyor ki kaçırdıklarınız için artık dövünmeyi bırakın. Yeni fırsatlar var. Yine gelecek. Hep olacak bu fırsatlar sizin hayatınızda zaten. Özellikle maddi konularda karşınıza çıkacak yeni fırsatlar görüyorum ben. Yani maddi konulardan kastım şu aslında. Belki iş hayatında bir iş teklifi olarak gelebilir ya da işte bir yatırım tavsiyesi gibi birilerinden bir şey alabilirsiniz. Ya da yine bu şekilde size sizin bir çabanız olmadan size gelecek bir teklif gibi bir şey olabilir. Artık bilemiyorum ama bir şekilde özellikle maddi olarak yakalayacağınız fırsatlar var. Lütfen bu sefer çok iyi değerlendirin ama sizin zaten en büyük şanssızlığınız şey değil, karşınıza fırsat çıkmaması değil. Sizin bu fırsatı değerlendirememeniz. O yüzden diyor ki bu sefer iyi değerlendirin inşallah. Sonucunu göreceksiniz, dövünmeyeceksiniz.
Şurada bir kişi ağız ağza vermiş konuşuyor. Bakın gördünüz mü? Ama sanki çok özel konular konuşuluyor gibi. Yani birisi sizinle gelip önemli bir şeyler konuşmak isteyecek. Bu kişi belki sevgiliniz, eşiniz, belki çok yakın arkadaşınız, belki akrabanız, ailenizden biri ama çok yakın birisi. Ya uzak birisinden bahsetmiyorum. Ve size öyle haberler verecek ki siz şaşıp kalacaksınız, dinliyorsunuz bu kişiyi. Ama bir dikkatli edin çünkü arkanızda da birisi görünüyor. Bu konuşmalar sanki biraz daha gizli olması gereken konuşmalar gibi. O yüzden lütfen bu konuşmaları yapılırken biraz daha bir çevrenizi kontrol edin. Biraz daha sessiz bir ortamda kimsenin olmadığından emin olarak konuşun. Çünkü çok çok önemli haberler vereceğini görüyorum. Ama bunlar kötü haberler değil ama bir kısmı belki birazcık daha magazinsel gibi dedikodu tarzı şeyler olabilir. Ama bir kısmı gerçekten sizi de ilgilendiren önemli gelişmeleri kapsıyor arkadaşlar, onu söyleyebilirim. Bu arada tabağınızda çıkan göz burada da çıkmış. Dediğim gibi birisinin size hayranlıkla bakması, izlemesi söz konusu. Şu an sanki harekete geçmemiş, bir böyle bir izliyor gibi ama müthiş derecede bir hayranlığı var size karşı. Özellikle bekarsanız gerçekten bu sizi beğenen, size ilgi duyan ve yakında sizinle iletişime geçmek isteyen bir kişi olabilir. Haberiniz olsun diyorum. Bu arada isminde M harfi olan, Mersin'in, Manisa'nın M'si fark etmez, Mersin ya da Manisa. M harfi olan, isminde M harfi olan birisi sanıyorum birkaç haftaya kadar size bir oturmaya gelebilir arkadaşlar. Böyle bir hane içinizde ağırlayacaksınız bu kişiyi sanki. Böyle bir görüntü yansımış. Sizinle özel konuşmak istediği şeyler mi var yoksa başka bir amaçla mı geliyor bilmiyorum ama sanki elinde bir de paket olacak. Yani eli boş gelmeyecek. Yanında size böyle sizin gönlünüzü alacak bir şey getirecek diye gördüm. Evet arkadaşlar, bugün de falınızda, fincanınızda gördüğüm her şeyi sizlerle paylaştım. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni fallarımızda, yeni videolarımızda yine görüşmek, yine buluşmak dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.